Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tettehizu eymanekum dehalen beynekum fetezille kademun ba'de thubutiha ve tezûkus su'e bima sadettum an sebilillah ve leküm azabun azim. Sure Nahl ayet doksan dört. Ve la tettehizu eymanekum dehalen beynekum fetezille kademun ba'de thubutiha ve tezûkus su'e bima sadettum an sebilillah. Yeminlerinizi kendi aranızda hile ve fesat aracı, bozgunculuk aracı yapmayınız. Eğer böyle yaparsanız ayaklarınız sağlamlaştıktan sonra kayar gider de Allah yolundan insanları uzaklaştırdığınızdan dolayı da size kötülük dokunur. Demek ki Rabbimiz Teala'ya verdiğimiz sözlere, Allah adına yaptığımız yeminlere sadık kalacağız. Asla yeminlerimiz bir ihanet, bir hile, bir fesat ve bir bozgunculuk aracı olmayacak. Eğer yeminlerimize sadık kalmayıp yeminlerimizi hile ve bozgunculuk aracı yaparsak imanımız gidiyor. Allah'a teslimiyetimiz gidiyor. Peygamber yolundan ayrılmış oluyoruz. İslam'dan, Allah yolundan uzaklaşmış oluyoruz ve bize kötülük dokunuyor. Kötülük. Veleküm azabun azim. Ve size büyük bir azap var. Tehdidini de Rabbim ayetin son cümlesi olarak bildiriyor. Zaten diyordu ve tedûkus sû'e bimâ sadettum an sebillah ve leküm azabun azim. Hem kötü bir azap hem de büyük bir azap. O zaman Allah'a ve Resulüne ne söz vermişsek, Allah adına, ki yeminimiz sadece Allah adına olur, başkasına olmaz. Allah adına ne yemin etmişsek sadık kalacağız, vefalı olacağız ve hedefimiz, hedefimiz Müslümanca yaşamak ve Allah'a kul olmak. Ya değilse Sure Nahl ayet doksan beş. Ve la teşteru bi ahdillahi temenen kalila. Allah ahitlerini az bir pahayla satmayın. Yani yeminlerimizden, ahitlerimizden vazgeçersek dünya sebebiyle vazgeçmiş olacağız. Peki dünya bize ne kadar gelecek? Az. Ama çok şey kazanıyor gibiyiz. Bak yeni bir toplum, güçlü bir toplumla anlaşma yapıyoruz. Öncekiler zayıftı, çıkarımız yoktu filan. Bütün dünyaya sahip olsan ne ki? Allah'ı kaybetmişsin, bütün dünya senin olmuş. Allah'a verdiğin sözü kaybetmişsin, bütün dünya senin olmuş.
Peygambere verdiğin sözü kaybetmişsin, bütün dünya senin olmuş. Ne anlam ifade eder ki? Kul meta'u dünya kalil, dünya meta azdır, az. Bak ne diyor Allah? Ve la teşteru bi ahdillahi semenen kalile. Allah'ın ahdine vefalı olmakla cennet kazanacak insan ve dünyayı da kazanacak. Ama ahde vefasız olduğu zaman semenen kalila, çok az bir şey, çok az. Sinek kanadı kadar bile bir şey değil. İnnemâ indallahi huve hayrun leküm. Allah'ın yanındaki sizin için daha hayırlı. Cennet hayırlı, İslam hayırlı, iman hayırlı, Kur'an hayırlı, sünnet hayırlı, namaz hayırlı. Sübhanallah sözü hayırlı, elhamdülillah sözü hayırlı, Allahu Ekber sözü hayırlı, ve la havle ve la kuvvete illa billah sözü hayırlı. Bunlar hayırlıdır. İn küntüm talemun, eğer bilirseniz. O zaman bilelim, Ya Rabbi bize bildir de senin yanında olan hayra koşalım biz. Hayırsız olan dünyaya koşmayalım. Sure Nahl ayet doksan altı. Ma indeküm yenfedu ve ma indallahi bak. Sizin yanınızdakiler tükenir. Allah'ın yanındakiler bakidir, tükenmez, ebediyen vardır. Ey insanlar! Aklımızı başımıza alalım. Malımıza, mülkümüze, kuvvetimize, dünyalılara güvenmeyelim. Dünya tükenir, dünya biter, dünya son bulur. Allah'a güvenelim. Allah bitmez, tükenmez, ölmez. Nimetleri de bitmez, nimetleri de tükenmez. Müslüman Allah'ın yanındakilerine güvenirse işte gerçek Müslümandır. Kendi yanındakine güvenen kimse ne anlam ifade eder? Zenginlik de öyle değil mi? Allah'ın yanında olana güvenmek zenginliktir. Zengine güvenmek. Gani olan, zengin olan Allah'a güvenen fakir olur mu? Allah'ın yanındakine ve ma indallahi bak olana güvenen fakir olur mu? Müslüman zengindir. Dünyada hiçbir şey olmasa da. Üzerini örten bir çulundan başka, başını sokacağı bir kümesten başka bir şey de olmasa Müslüman mı Müslüman zengindir. Çünkü o Abdül, Abdülhamid'dir, Abdülgani'dir. Zenginin kuludur, hamid olan Allah'ın kuludur ve bitmeyen nimetlerin sahibinin kuludur. Ama dünyanın en zengini, görünüşteki Allah'ın verdiğiyle zengindir.
Allah'ın verdiklerine güvenip de Allah'a güvenmedi mi, yani kendine güvendi mi yoksuldur, fakirdir, perişandır. وَلَنَجْزِيَنَّ الَّذِينَ صَبَرُوا اَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Sabredenlere, Müslümanca kalmaya çalışanlara varlık, yokluk, özgürlük, kölelik hiç fark etmez. Zenginlik, fakirlik hiç fark etmez. Ben Müslümanca kalacağım diyen kimselere Allah amellerinin karşılığı en güzel ameliyle onlara mükafat verecek. Bir hayatına bakacak, yaşadığı bir hayata bakacak. Yaşadığı hayatta cenneti hak eden o Müslüman en güzel olarak neyi yapmış? Bunun namazı çok güzel bu Müslümanın. Bunun kavgası, bunun barışı, bunun cömertliği, bunun zikri neyse ona göre Allah bütün hayatını öylece yaşamış gibi bir mükafat, bir cennet verilmeyi vaat ediyor. Sure Nahl ayet doksan yedi. Men amile salihan min zekerin ev unsa ve huve müminun. Sizden kim, kadın erkek, mümin olduğu halde kadın erkek kim salih bir hayat yaşarsa, elhamdülillah, Rabbim kimseyi ayırt etmiyor. Mükafat ve cezada, cennet ve cehennemde kimseyi ayırt etmiyor. Özgür köle, zengin fakir, kadın erkek, yaşlı genç, önce yaşamış sonra yaşamış fark etmez. İnsan ya kadındır ya erkektir, değil mi? Mümin olarak yaşarsa felenuhyiyennehu hayaten tayyibe, onu tertemiz bir hayatla, tertemiz bir yaşantıyla yaşatırız. Elhamdülillah. Ve lenezziyennehum ecrahum bi ahseni ma kanu ya'melun. Bir daha geldi ve biraz önceki ayetin benzeri ve yaşadığı bir hayatın en güzeliyle onlara mükafatlarını veririz. Aman ya Rabbi, yaşadığı hayatın en güzeli. Bir Müslüman ashab-ı yemin oldu mu ya da daha ileride Müslüman oldu mu biliyorsunuz hemen cennete gidiyor. Bir Müslüman günahları sevapları denklikten sevap lehine fazla, günahları sebebiyle cehennem görmüyor. Ancak bir Müslüman günahları sevaplarından fazlaysa denkleşinceye kadar cehennemde azap görüyor ve sonra Rabbim affediyor. İşte bu şekilde bir Müslüman cennete girdi ve affedildikten sonra da, cezasını gördükten sonra da cennete girdi. Rabbim o Müslümanın hayatına bakıyor. O Müslümanın hayatında en güzel işlediği amel nedir? En güzel hayatı nedir? Anasına babasına iyiliği midir? Kardeşlerine iyiliği midir? Müslümanlara merhameti midir? Zalimler karşısında dik duruşu mudur? Zorbalar karşısında hakkı hakkırması mıdır? Savaşı mıdır? Barışı mıdır? Neyse namazı mıdır? Orucu mudur? Bütün hayatını öylece yaşamış gibi karşılık veriyor. doksan altıncı ayetin sonu da oydu.
Ve lenecziyennellezine saberu ecrahum bi ahseni bi ahseni ma kanu yamelun. doksan yedinci ayet ve lenecziyennehum ecrahum bi ahseni ma kanu yamelun. Sure Nahl ayet doksan sekiz. Fe izâ qara'tel Kur'an festaiz billah mineşşeytanirracim. Allahu Ekber. Rabbimiz Teala Muhammed Aleyhisselam'a ve Müslümanlara diyor ki Kur'an okuduğun zaman taşlanmış, kovulmuş şeytandan Allah'a sığın. Demek ki Kur'an okurken dahi şeytan bize vesvese verebiliyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bundan dolayı ne zaman Kur'an okumaya başlarız? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Estaizu billahi mineşşeytanirracim deriz ve demeye devam edeceğiz. Ya dese biz kendi kendimize Kur'an'ı anlarız. Biz kendi kendimize Kur'an'ı okuruz. Bizim Allah'a ihtiyacımız yok. Şeytanın da hakkından kendimiz geliriz dedik mi belayı bulduk. Aman ya Rabbi sen bizi koru dedik mi Rabbimiz bizi korur elhamdülillah. Sure Nahl ayet doksan dokuz. İnnehu leyse lehu sultanun alellezine amenu. Allah'a sığınan, Allah'a güvenen, Allah adına yaşayan ve iman eden Müslümanlara şeytanın bir hakimiyeti yok. Saptıramıyor, azdıramıyor, vesvese veremiyor. Ve alâ rabbihim yetevekkelün. İmanıyla birlikte aynı zamanda Allah'a tevekkül eden Müslümanlara, müminlere şeytanın bir baskısı olamıyor. Şeytan onu azdıramıyor. Şeytanın vesvese verme gücü yok. Elhamdülillah. Demek ki şeytanın bize zarar veremeyeceği yol nedir? Bizim iman etmemiz ve Allah'a güvenmemizdir. Hasbunallah ve nimel vekil. Amentü billah ve Resulü. Ey Allah'ım sana ve Resulüne inandık. Rabbim, ey Rabbim vekilimiz sensin. Sana güvendik dedik mi? Hayatı da böylece yaşadık mı? Şeytanlar bize zarar veremiyor. Ne insanların şeytanları ne de cinlerin şeytanları. Çünkü şeytan sadece iblis ve cinlerden değil, İnsanlardan da yanı başımızda olan, yakınlarımızda olan insan şeytanları da var. Sürekli onlar da baskıyla, vesveseyle, iyilikle, kötülükle azdırmak ister, azdıramazlar Allah'ın izniyle. Peki şeytanlar kimi azdırır, saptırır? Sure Nahil ayet yüz. İnnemâ sultanuhu alellezîne yetevellevnehu vellezîne hum bihi müşrikûn. Allah'a ortak koşan ve şeytanı dost, veli kabul eden kimselere şeytan gel diyor, gel beraber olalım. Güzelce koluna alıyor, keyfine göre onu cehenneme götürüyor. Demek ki kim şeytanı dost, veli kabul ederse, kim Allah dostluğunu, peygamber dostluğunu, Müslüman velayetini, dostluğunu bırakır da şeytanları, zalimleri, kafirleri, Yahudileri, Hristiyanları, vesvasları, vesvesecileri dost kabul ederse, Allah'a da ortak koşarsa, o şeytanlar onları alır, güzelce kucaklar, buyurun der, beraber gidelim. Gidecekleri yer cehennem. Ya Rabbi dostumuz sensin, peygamberindir ve Müslümanlardır. Bizi bu yoldan ayırma.
Sure Nahl ayet yüz bir. Ve izâ beddenne ayeten mekâne ayetin. Rabbimiz Teala Kur'an'ı indirmeye başladı. Bazen ayetleri değiştirdi. Bazen ayetleri kaldırdı ortadan. Yeni ayet getirdi. Bu sefer Vallahu alemu bima yunezzilu, ki Allah en iyi bilir neyi indirdiğini, hangi ayeti kaldırdığını, o ayetin yerine hangi ayeti getirdiğini, hangi ayeti değiştirdiğini, o ayetin yerine hangi ayeti getirdiğini en iyi bilen Allah'tır. Galu, bu sefer insanlar dediler ki innema ente müfter, peygamberimize sen uyduruyorsun. Allah böyle yapar mı? Önce şöyle dedi dedin, şimdi böyle dedi. Olmaz böyle şey. Sen uyduruyorsun, kendi sözlerini Allah sözüdür diye bizi kandırıyorsun diyorlar kafirler. Allah da diyor ki bel ekseruhum la ya'lemun. Onların çoğu bilmezler. Onların çoğu bilmezler. Bu ayetleri ben indirdim. Yürürlükten ben kaldırdım. Yerine bir, bu ayetleri ben indirdim. Kimse karışamaz ve sen de hain olmadın, ihanet etmedin. Sure Nahl ayet yüz iki. Kul de ki nezzelehu ruhul kudusi min rabbike bil hak. Bu ayetleri Rabbinden hak olarak Ruhul Kudüs Cibril-i Emin getirdi. Elhamdülillah. O güzel tertemiz ruh, o güzel melek, o Cibril-i Emin, o güvenilir melek getirdi onu. Hem de hak olarak getirdi. Oyun eğlence olsun, batıl olsun, yalan olsun diye değil. Niçin? لِيُثَبِّتَ الَّذِينَ آمَنُوا, iman edenlerin imanı daha da artsın ve hüden yollarını doğru da git götürsünler. Hidayet bulmak isteyen yanlış yolda olanlar da hidayet bulsun ve büşra lil müslimin, ve Müslümanlara da bir müjde olsun diye ve Müslümanlara da bir müjde olsun diye bu Kur'an'ı sana Cibril-i Emin Ruhul Kudüs getirdi ey Resulüm, şüphen olmasın. Önceki ayetlerde ben indirdim, sonrakilerde ben indirdim. Yürürlükten kaldıran da benim, yürürlükte devam ettiren de benim, değiştiren de benim diyor Rabbimiz Teala. Benzer ayet nerede geçmişti? Bakara suresinde. Sure Nahl ayet yüz üç. Ve lekad na'lemu, muhakkak biz biliriz. Kim bilir? Rabbimiz Teala. Ennehum yekulun. Onlar diyorlar ki innema yuallimuhu beşer. Sana bu Kur'an'ı bir beşer öğretti. Güya Mekke'de bir adam varmış da o Mekke'deki adam demirci bir adam herhalde, hem de yabancı birisi. Mekkeli de değil, Arap da değil aslen. Güya Peygamber aleyhissalatü vesselama Kur'an'ı o öğretiyormuş da önceki kitaplardan, önceki bilginlerden filan naklen Peygamberimiz de ondan aldığını Allah bana böyle söyledi diye söylüyormuş. Mekkeliler böyle diyor. Dünyalar hala bunu böyle demeye devam ediyorlar. Zavallı insanlık. Haydi siz de böyle bir söz söyleyin o zaman.
Haydi sizin elinizde de çok Mekkeli demirciden, yabancılardan var. Çok bilim adamınız var, çok bilmişiniz var. Çok din adamınız var, çok felsefe, filozofunuz var, her şeyiniz var. Ne duruyorsunuz? Lisanüllezî yulhidûne ileyhi acemiyyun. Yani sana bu Kur'an'ı filan öğretti dedikleri kimsenin konuştuğu dil Arapça değil. Başka bir dil. Arapların konuştuğu dilden, yani Mekkelilerin ve senin ve Kur'an'ın dilinden başka bir dil. Ve hâzâ lisanun arabiyyün mübin. Bu Kur'an ise apaçık, net, fasih bir Arap diliyle inmiş. O ne bilecek böyle bir söz söylemeyi? Ve siz ey Kabe'de hala şiirleri olanlar, fasih konuşanlar, güzel hitabeleri olanlar, siz, siz ne duruyorsunuz? Siz de madem Muhammed kendi kafasından uydur diyorsa, uyduruyorsa bu Kur'an'ı, siz de uydurun. Sure Nahl ayet yüz dört. İnnellezîne lâ yu'minûne bi âyâtillah. Allah'ın ayetlerine iman etmeyenlere la yehdihumullah, Allah hidayet etmiyor. Ve lehum azabun elim, onlara da acıklı bir azap var. Kim Allah'ın ayetlerine iman etmezse Allah onlara hidayet etmez. Onlar Allah Allah onları başarıya ulaştırmaz ve onlar için acıklı bir azap var. Cehennem ve dünya. Sure Nahl ayet yüz beş. İnnemâ yefteril kezibellezîne lâ yu'minûne bi âyâtillah ve ulâike humul kâzibun. Allah'a, Allah'ın ayetlerine iman etmeyenler Allah'a yalanla iftira ediyorlar. Allah'ın ayetlerine inanmayanlar Allah'a yalanla iftira ediyorlar. İşte onlara ne var? Ve ulaike humul kâzibun. Onlar yalancılardır ve onlar cezayı bulacaklar. Sure Nahl ayet yüz altı. Men kefara billahi min ba'di imanihi. Kim imanından sonra Allah'ı inkar ederse, Allah böyle bir duruma düşürmesin hiçbirimizi. Kim imandan sonra Allah'ı inkar ederse, illa yalnız ancak şunlar ayrı, men ükrihe, zorlamayla ben inkar ediyorum diyenler hariç, ve kalbuhu mutmainnun bil iman. Kalpleri de imanla mutmain. Bunların dışında bir kimse ki birileri zorladı, hayatı, malı, namusu tehlikede, Ve kalbinde imanı olduğu halde kafirlere, zalimlere, zorbalara dedi ki ben sizin dininizdeyim. Bunun dışında kim imandan sonra küfrü seçer ve lakin men şeraha bil küfrü sadran ve göksüne de küfrü yerleştirirse, tamamen kafir olursa Allah korusun, fe aleyhim gadabun minallah, Allah'tan bir gazap onlaradır ve lehum azabun azim, onlara büyük de bir azap vardır. Ya Rabbi sen bizi koru. İmandan sonra küfrü tercih eden ve kalbine de küfrü yerleştirenlere azap. Ama zorbaların, zalimlerin zorlamasıyla kalbinde iman var olduğu halde ben sizin dininizdeyim diyen kimseye bir şey yok. Çünkü o Allah'ın izniyle sonra imanına devam ediyor. Peki bir adam niye imandan sonra küfrü seçiyor? İmanı tattıktan sonra niye kafir oluyor? Sure Nahl ayet yüz sekiz. Ulaikellezine tebeallahu ala kulubihim. Zalik, işte onlar Sure Sure Nahl ayet yüz yedi, bir sonrakini söyledim. Zalik biennehum müstehabbul hayated dünya alel ahire. İmanı tattıktan sonra küfrü seçenlerin özelliği ahireti iteliyorlar elleriyle, dünya hayatını tercih ediyorlar. Dünya tatlı geliyor. Dünya çıkarları, dünya menfaati, dünya hayatı, dünya zevkleri ve ahireti satıyorlar ve dünyayı tercih ediyorlar. Bundan dolayı da imanı tattıktan, gördükten sonra imandan vazgeçip kafir oluyorlar. Ve ennallâhe lâ yehdil kavmel kafirin. İşte bunlar için Allah'ın yazdığı yazgı şu: muhakkak ki Allah kafirler topluluğunu asla başarıya ulaştırmaz. Onlara hidayet etmez. Onlar Müslümanlıktan vazgeçtikten sonra, biz İslam'ı istemiyoruz dedikten sonra Allahu Teala da onlara yalvarıp yakaracak değil. Buyurun kullarım o zaman diyor, cehenneme kadar yolunuz var. Ya Rabbi bizi o duruma düşürme. Sure Nahl ayet yüz sekiz. Ulaikellezine tebeallahu ala kulubihim ve semahim ve ebsarihim. İşte onlar var ya, imandan sonra küfrü tercih edenler ve göğüslerine, kalplerine küfrü yerleştirenler var ya ve dünya hayatını ahirete tercih edenler var ya, işte bunlara Allah şu yasayı uyguluyor. Allah onların kalplerini mühürler Kulaklarını mühürler, gözlerini mühürler. Kalpleri anlamaz hale gelir. Artık imana dönmezler. Kulakları işitmez hale gelir, Kur'an'ı ve peygamberi dinlemezler. Gözleri görmez hale gelir. Bu kadar açık, ayan, beyan Allah'ın ayetlerini görmezler de. İşte onlar ve ulaike humul gafilun, gaflet içinde olurlar, gafil olurlar. Zavallı bir hayat yaşarlar. Ayetsiz, peygambersiz, dinsiz, imansız, teslimiyetsiz, cennetsiz, cehennemsiz, meleksiz, cinsiz, hatta kendini de unutan bir hayatı yaşarlar da sonunda kaybederler. Sure Nahl ayet yüz dokuz, dünyada kaybetmekle bitse ya, la cerame ennehum fil ahireti humul hasirun. Aman ya Rabbi. İşte devam eden yüz dokuzuncu ayette şüphesiz ki, şüphe yok ki ahirette de en fazla husranda olanlar, zararda olanlar bunlardır. Dünyada anlayışsız bir kalp, görmeyen bir göz, işitmeyen bir kulakla yaşayacaklar. Dünyanın tadını da bulamayacaklar. Neyse hadi dünya geçer gider diyelim, ahirette ise daha da zararda, daha da kayıpta. Sure Nahl ayet yüz on. Sümme inne rabbeke, ama Rabbin, Rabbin bak ayrıca bir de karar veriyor. Kimler için? Lillezine haceru min ba'di ma fitinu. İmtihanlardan, denemelerden, sıkıntılardan, işkencelerden, azaplardan sonra, Mekke'den sonra Medine'ye hicret edenlere gelince, ayrıca sümme cahedu ve hicretten sonra mücahit bir hayatı, Allah yolunda Allah'ın istediği bir hayatı yaşamayı sürdürenlere gelince ve saberu ve yine de yine de varlık, yokluk, özgürlük, kölelik, mülk, saltanat var ya da yok ol düşünmeden, ayırt etmeden Müslümanca kalmaya çalışanlara gelince hicret, cihat ve sabır, Mekke ve dünya, önce sıkıntı, eziyet, Müslümanım demekten bile korkuyorlar. Hatta çoğu zaman tamam Lat, Uzza haklıdır, doğrudur diyorlardı. Sonra Rabbim yollarını açtı. Yeni yurtlar, yeni dünyalar önlerine açıyor. Ve ilk yurt Habeşistan'dı. Sonra Efendimiz oraya gitmedi. Sonra sürekli dünyada bir örnek yurdun, hicret yurdun var olduğu Medine ve yavaş yavaş hedef oraya doğru.
Ve hicretten sonra cihat zaten on üç yıldır bir şekilde devam ediyordu. Ve on üç yıldır yine devam eden sabır, Müslümanca bir hayata direnç, kim bunu gerçekleştirirse, yani hayatını Müslümanca yaşamaya kim adarsa, vakfederse, İnne rabbeke min ba'diha legafurun rahim. Rabbin işte bunlardan sonra da hicret, cihat ve sabırdan, Müslümanca dirençten sonra da Rabbin gafurdur, rahimdir, bağışlayandır, merhamet edendir. Allah bu kullarına merhamet edecek, bağışlayacak. Onların dünyalarını da şerefli kılacak, ahiretlerini de şerefli kılacak müjdesini verir. Rabbim Gafur ve Rahim isimleriyle. Ve Nahl suresi devam ediyor. Biz de okumaya devam edeceğiz inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.